Asya ben gidiyorum doktora.
Ne? Acaba ben çektim.
Elini çek.
Ne Asya?
Ne yazıyor burada?
Çeker.
Eee,
Hadi görüşürüz. Asya bay bay.
Görüşürüz görüşürüz.
No.
Bay bay.
Evet, tek nokta.
Hasan hoşça kal oğlum.
T. Aa, çıktı çıktı.
Bay bay.
No tek nokta. Hazır. Nokta. Evet.
Asya dur montunu giy.
Gel gel.
Sen
Gel montunu giy gel.
Nokta.
montunu giyme.
Evet.
Hadi kızım aferin sana.
Eee. Sinan izliyor. Evet, Sinan çıktı çıktı.
Sinan kim? Sinan mı çıktı?
Evet. Bir de şey bir şey daha dedi.
Hmm. Tek nokta.
<laughs> Onu söyledi.
Hadi görüşürüz gel.
Ha, hadi bye bye. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi günler. Kolay gelsin.
Hadi gel yiyelim, görüşürüz.
Yarın görüşürüz yarın.
İyi günler.
İyi günler.
Hadi kapıyı kapatayım.
Bye bye. İyi tatiller.
Silesio Bruno. Evet gel çektim mi arkadaş?
Şok gidelim.
Sayar'a gidelim. Sayar gidelim mi? Sayar Sayar.
Çeke gitmesin.
Şoka mı gidelim?
Şoka gidelim.
Tamam.
Tamam.
İyi sen bilirsin. Hadi şoka gidelim o zaman. Ne arıyor? Gidiyor bak.
Ben koşma.
Top var orada. Top mu oynayacağız? Hadi git oyna. Getir hadi köpek seni.
Evet. Ne? Shoot the goal.
Aferin kızım. <laughs> Tamam.
Çok gideceğim.
Hadi gel burada oyna. Gel.
Çok yok yeter.
Gel bak. Buraya buraya. Gel buraya.
Hadi anne.
Gel buraya. Hadi gel. Hadi gel burada. Hadi yap. Aferin işte bu kadar. Niye bağırıyorsun?
Şok.
Tamam gideceğiz babacığım. Şoka gideceğiz tamam gel. Gel şoka gideceğiz gel. Çok. Çok. Nasıl babişko çok. Çok markete gidelim mi?